Oğlum nerede lan bunlar? Burada çocuk mucuk yok.
Uğur, sen şu borazan sesini bir ayarlasan mı artık?
İyi be tamam.
Oğlum vurmasana şunları tak tak.
Vurmasana. Ya sen benim her şeyime niye karışır oldun be? Aa.
Senin nazar değdirdim, bileğimi burktum ya.
İyi misin lan?
İyiyim. Çok iyiyim şekerim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Vallahi kendi kimliğimi buldum.
Saçma saçma konuşma. Nasıl iyi olabilirim lan böyle? Ayağımda topuklu ayakkabılar vuruyor, çorap bir yandan kaşındırıyor.
Ya bir sus bir sus. Bak şurası kütüphane. Gel gel orada olabilirler gel. Ha, orada orada bak orada.
Nerede lan? İşte bak. Ay canım benim çalışıyor bak. Hadi.
Şey yapın çocuklar, oynayın siz, oynayın, dersinizi çalışın. Hadi, hadi bakayım çocuğum, hadi. Heh. Hadi yap bakalım.
Maşallah çok tatlı. Öykü kızım, ilacın bu ilacın.
Baba?
Evet benim.
Ne bu halin?
Ne komiğine mi gitti eşek sıpası?
Ne yapalım işte? Ya de bu kılığa girdik, başka türlü olmaz.
Ya o da çok komik olmuş sen de.
Yemeğini yedin değil mi?
Hı hı, yedim.
Tamam al şunu. İç hemen. Al kızım. Heh. İç iç iç. İç iç iç. Aferin. Tamam. Bunu sakla. Sakla onu.
Baba.
Ne oldu?
Sana bir şey soracağım.
Ne oldu Öykü? Bir şey mi oldu?
Çok güzel olmuşsun.
Ya Öykü. Bana bak, bundan sonra resmi olarak anan da baban da benim.
Ah baba ne yaptın ya?
Ya özledim ben, özledim.
Baba ne yaptın ya?
Özledim seni, özledim.
Çocuklar yerlerinize geçin bakayım. Siz kimsiniz?
Biz şey efendim, biz gönüllü yardım kampanyası için gelmiştik. Böyle çocukları bir görelim, ihtiyaçları, istekleri, efendime söyle bir şeyleri eksik mi diye bir bakalım dedik.
Ama bu şekilde olmaz. Yönetimle görüşün lütfen.
Haklısınız. Biz çocuklarımızı daha fazla rahatsız etmeyelim.
Müdür hanımın yanına çıkarayım o zaman sizi. Buyurun.
Evet.
Hadi kızım. İlaçlarını unutma. Yemeğini de. Tamam.
Ne yapacağız?
Gidiyoruz.